XO! sekiz iksire ulaştın ve bırak onu. Golem, kart değil, bir cümle. Yürümüyor, yaklaşıyor, Azrail gibi yavaş yavaş. Her adım yeri sarsıyor ve rakiplerinin güvenini. Her şeyi atıyorlar, mini Pekka, cehennem kulesi, panik yapıyorlar ama golem durmuyor, bekliyor. Çünkü gerçek korku onun canlı olması değil, öldüğü zaman o patlama, bu umudunuzun kırılma sesi. Dumandan golemitler geliyor, küçük, öfkeli, başladığı şeyi bitiriyor. Kulen mi? Gitmiş. İksirin mi? Bitmiş. İsteğin mi? Kırılmış. Golem bir itme değildi. Bu bir uyarıydı. Ve sen dinlemedin. No ne yamo bulka puli. <laughs> Alperen'den hepinize merhaba arkadaşlar, karşınızda en çok beklediğim videoya geldik. Bu videoda XO ailesi golemi açıp direkt on beş seviye yapıyoruz. on beş. Doğru duydunuz, on beş. Önceki video deli gibi beraber kupa kastık ve ilerledik ilerledik, golemi açtık. Kupa yolunda biriken bir sürü ödül var. Şimdi bunların hepsini toplayacağız ve üç bin iki yüz altmış beş kupa olduğumuz için de golemi oradan alıp direkt on beş seviyeye kadar lak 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 yükselteceğiz. Of, çok heyecanlıyım ve oyuna girdiğimizde o golem acaba rakiplere ne yapacak çok merak ediyorum. O golemi gören rakipler ne yapacak onu çok merak ediyorum. Hani savunabilecekler mi? Direkt pes mi edecekler? Yok mu edeceğiz? Bakalım, göreceğiz. Daha Clash Royale başladı birkaç gün oldu ve şimdiden üç bin iki yüz kupaya gelip bu kadar fazla ilerlememiz beni çok mutlu ediyor. on iki seviye barbarımız var ya, on iki seviye şövalyemiz var. Ve şimdi bir de buraya on beş seviye golemi bir koyacağız. Öf diyorum yani. Sarmaşığımız da var. Çok fena olacak. Gelelim bakalım şu kupa yolu ödüllerine. Of of, ne kadar çok var lan. Oha oha. Oğlum ben bayağıdır açmıyormuşum. Yuh yuh, bin altı yüz yirmi beş kupadan beri açmıyormuşum. Çok ödül toplayacağız sadece şu an. elli tane joker kart ver bakayım. Envanter dolu. Büyülü öğe envanterine sığmayan ödüller rastgele karta dönüştürülsün mü? <laughs> Evet, bizde on altı bin tane var da o yüzden <laughs> böyle bir hata veriyor, ne yapalım. Depo doldu ya. Tamam, kabul ediyorum, ver hadi bakayım. İskelet ejderhalar verdi elli tane. Şimdi yüz elli tane taş beleş. Oha. Çok iyi lan bu. Şimdi seçeceğim. <gasps> Of, sonunda ya, sonunda. Ulan karşıma gelen her rakipte XO ailesi cadı var. Bizde on iki seviye barbar var. Cadı yok. Şu kupa yolu biriksin derken açamamıştım yani. Ama nihayet şimdi açıyoruz birlikte. Gel lan buraya cadı. Of, destansı kart ya. Çok fena. Şu sandığı da ver bakayım. Oh, yedi yüz on altı altın, yirmi dokuz okçu, altı tane ender roket ve destansı kart geldi, balon. Of, çok iyiydi ya. Vallahi çok iyi sandıktı ha. Yine seçim geldi. Destansı ikisi de tamam. Ben de şimdi goblin fıçısı olduğu için sağdakini seçiyorum. Yeni kart gelsin. Korumalar geldi be. İşte bu. Yeni kartla açmış olduk ha bayağı. üç bin altın. Şimdi biz golemi on beş yaparken bunun yüz katı gidecek XO ailesi ama neyse hadi bakalım. Umarım her şey sorunsuz gider. Şu sandığı da ver bakayım. Of, ne kadar çok sandık var ya. beş yüz altın, tamam, osturuk bu, geç bunu. yirmi dokuz ok, fena değil, fena değil, fena değil. Uçan makine geldi altı tane, süper. Ve Pekka çıkarttı.
<gasps> Ben de hala Pekka yok da XO ailesi. Of, Pekka'yı da açtık lan. Yok mu XO ailesi Pekka'yı da on beş seviye yapmamız ve on beş seviye golemle on beş seviye Pekka'yı yollamamız aynı anda. Öf var ya, inanılmaz bir şey olurdu ya. Devam ediyoruz. Bakalım ne geldi bu sefer de. Solda dev var XO ailesi. Topçu dev. Direkt açıyorum bunu ya. Kraliyet devi. üç yüz tane verdi. Süper. on tane daha Ender Joker kart. Buz golemi mi açtık? Oo, ne kadar çok kart açıyoruz ya. Ver bakayım buradan ödül olarak ne alsak. Vallahi üç silahşör olsun ya. Hadi bakalım. Tamam, güzel bu, güzel. Ender kart. Bu evet, bu ifadeyi çok görüyordum. Ben de yoktu, sonunda açtık. Hep merak ediyordum. Böyle bir ismiş.
Çok merak etmiştim bunu. <laughs> Dubai çikolatası.
İki tane destansı kart ver bakayım. Ver bakayım. Zehir geldi be. Of. Ya bu ne ya? Bu ne? Bunu da ver, bunu da ver. He, şimdi burada hadi şu soldaki XO ailesi buz ruhu olsun ya. üç yüz tane. Ver sandığı da. İki tane kilitli sandık. Bak dört bin altın mı? Havan açtık. Oo. Prens de verdi iki tane. Kraliyet devi yüz altmış yedi tane. otuz dört alev topu. Of bu ne ya? Ver yüz elli taşı da ver. Of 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 diyorum. dört bin altını da ver. Ben bu kadar zamandır nasıl açmadım bunları ya? Of şimdi buradan ben buz iksirini alacağım ya. Donduralım yani. Destansı kart hem de. Ver bunu da elli tane joker. Muhafızlar tamam iyi. Özel sandık geldi yine. yedi yüz altın. Bozsuruk bunu geç. Yaramazı çıkarttık. Lan bu dişsiz yaramaz it bebeği hep çıkarmak istiyordum bak. Tipe bak, tam yaramaz duruyor harbiden ha. Mızraklı goblin kraldır. kırk tane süper. sekiz tane de büyücü iyi. Tamam şimdi de bize tüf tüfçü goblin mi yoksa barbar kulübesi mi lan o? Ver onu. Ver onu. Oo, barbar kulübesi açtık lan. XO ailesi barbar kulübesini on beş yapmamız yok mu? Bu, bu çünkü çok güçlü bir kulübe ya. Ben bunu biliyorum. Zaten barbarları çok seviyorum. Bu kulübe sürekli barbar çıkartacak. altı bin altın ver. Çok lazım şu an bunlar. O golemi on beş yapmak için. Ve şimdi de zehir mi yoksa bizim goblinler mi? Goblin reis ya. Goblin reis. Tamam, dev goblin. yüz elli taş daha. Oha ne kadar çok taş veriyor lan kupa yolu. Tamam şimdi yine büyük sandık geldi. Bak bu sandık güzel oluyor. dört bin beş yüz altın. yetmiş havan. yüz on yedi yaramaz. Barbar varili açtık. Destansı kart. Ve buz golemi geldi. Ender kart. Çok iyi. Harika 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 harika. Ulan birkaç günde hesap nasıl bu hale geldi ya? Vallahi şaşkınım XO ailesi. Çok şaşkınım yani. Yorumlarda görüyorum. Siz de bayağı şaşkınsınız. Hem çok şanslıyız hem de çok fena gelişiyoruz yani şu an. Ver bakayım bunu da. Tamam bizde şimdi sağdaki yok, o yüzden sağdakini alıyorum. Minyon sürüsü geldi. Bir sürü minyon. Of bu da çok güzel ya. Tamam elektrikli bir sandık. Hadi bakayım. İlginç gözüküyor. iki bin dokuz yüz altın. yüz elli altı bombacı. <gasps> Fırını açtık. Lan bu çok iyi değil mi? Oha barbar varili de geldi. <gasps> Bu ne lan? Neyi değişsem ki XO ailesi yani? Şu anda bizim bombacı iskelete de değişeyim mesela. Bakalım ne gelecek? Elit barbarlar. Bir daha mesela değişsem ne gelecek? İskelet fıçısı açıldı lan. Sonuçta yeni kart XO ailesi ya. Tamam güzel böyle. Kalsın tamam harika. Mükemmel bir sandıktı. Mükemmeldi. on tane daha Ender Joker. Domuz binicisine geldi. Güzel güzel. İşe yarar. altı bin tane daha altın. Ve nihayet goleme geldik. Hazır mısınız? Golemi açıyoruz. Açıyoruz golemi. Ver bakalım. Hoppala. Zaten sağdakini biz açtık.
Şansımıza şimdi sıra kralların kralına geldi, Golem. sekiz X XO ailesi. O kadar büyük bir kart. Aldık bakalım on iki tane golem. İyiymiş lan, on ikide var ya, sayısı bayağı iyi yani. Destansı sonuçta bu. Bayağı değerli. Şu tipe bak ya. Golemin tipinde böyle bir itlik yok mu XO ailesi? Şuna bakın, şöyle bakıyor ya. Öyle neden bu kadar ciddisin gibi bakıyor, gördünüz mü? Fena bir duruşu var yani. <laughs> Her şeyi aldık gördüğünüz gibi şu an. Sıra geldi Golem Reis'i on beş yapmaya, evet. Çok heyecanlıyım lan. Koleksiyona geldik. Lan bu ne? Güçlendirilenler mi? Bir saniye, Golem şu an güçlendirildi mi yani? Yükselt desem. He, altıdan yediye çıkıyor. Ama yükseltmezsem de şu an beleş dokuz seviye olarak kalıyor, anladım. XO ailesi direkt kullan diyorum Golem'i. Şimdi Golem'i kimin yerine koyacağımız da güzel bir soru. Destede Golem bir yeri doldurmalı. Başka bir kartın işlevini bozmamalı. Burada Golem'e en çok benzeyen ve değiştirebileceğim kart Dev Reis XO ailesi. Evet, dev kazanmamızda çok büyük rolü vardı ama şu an mecburen değiştiriyorum. Ve Golem Reis devin yerine geçiyor. dokuz seviye diyor ama işte yükseltiyoruz. altıdan başlıyor. yedi, sekiz, dokuz diye gideceğiz, hadi bakalım. Nereye kadar gidiyorsa. Golem gel buraya oğlum. yedi seviye. Bakın canı şu an üç bin beş yüz yirmiye yükseldi. Bir de biliyorsunuz ölünce golem patlıyor, ikiye bölünüyor. Ve onları öldürmesi gerekiyor rakibin. Bayağı sıkıntı karakter yani. Öf. Umarım kartlarımız yeter XO ailesi ya. Şu an bir bakayım birkaç kartımız var. üç yüz elli beş tane destansı joker kartımız var gördüğünüz gibi. Umarım yeter. Hadi bakalım. on beşe kadar yükselt diyorum. Bakın mesela Golem Express görüyorsunuz. Dev gibi ya. Gidiyor reis böyle. Bir de arkasından falan böyle ittirebiliyor yani bizim süvari falan. Prens Reis onu böyle kendisi hızlandığı için Prens'le Golem'i aslında kullanmak mantıklı. Belki yaparız öyle bir şey. Ölünce de böyle golemitlere patlıyor. Golemitlerin canı daha küçük. Hasar da daha küçük. Boyutları da daha küçük. Bölüne bölüne gidiyor yani. Seviye sekize yükseltiyorum. Hop, golem seviye sekiz oldu. Hadi bakalım. üç bin sekiz yüz oldu şu an can miktarı. Şimdi XO ailesi Joker kartla yükseltiyorum bakalım. dört tane kullandık. Of of of. Vallahi gidiyor, vallahi gidiyor. dört bin altını verdik XO ailesi. Şu an inanılmaz fazla derecede Joker kart falan her şeyi harcıyoruz yani şu goleme. Ama umarım on beş seviye golem rakiplerimizin ağzını burnunu kırarak hakkını verecek. yirmi dört seviyede olduk, süper. Yükselt oğlum. Of. sekiz bin daha gitti. on seviye oldu be. Canına bakın, dört bin altı yüz altmış. Golemitlerin de seviyesi artıyor. Yükselt oğlum, durmak yok isterse. on bir seviye golem. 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 <laughs> on beş bin altın gitti. Of. Vallahi siz korkutucu ha. Çok fazla gidiyor yani şu an. beş bin yüz yirmi canı oldu. Golemitler on bir seviye. Bu ne? XO ailesi yükselt yükselt. Durmak yok, durmak yok. Şimdi de elli tane gidiyor. Of. elli destansı kart goleme gitti. Goleme gitti. otuz beş bin altın gitti XO ailesi. on iki seviye. Biraz daha yükseltiyorum. yüz tane daha gidiyor. Of, vallahi içim acıyor ha şu an. Vallahi içim acıyor XO ailesi. Yetecek mi lan? Hop, on üç seviye yaptık. Hadi lan, yeter değil mi? iki yüz tane istiyor lan, bizde yüz kırk bir var. on beş yapamayacağız mı? Joker kart kullan desem ne oluyor? yüz kırk bir tane ekleyeceğim mi? Ama iki yüz gerekiyor on dört yapmak için.
E peki şu an kartları falan nereden bulacağız ya? yirmi beş seviyede olduk, süper. Şöyle bir altmış kart yok mu ya dükkanda? Aha, günlük fırsatlar. Ver bakayım domuz binici. Beleş. Golem de var, iki tane bakın. <laughs> Güzel artık. elli sekiz mi elli yedi mi öyle bir şey gerekiyor. Yavru ejderha ver bakayım. Ver oğlum. Yavru ejderha açtık ha şu an. Lan Kara Prens'i de açıyoruz. Oha. Bunları da şu an açıyoruz lan beleşten. Çok iyi. Roketi de ver bin elliye, süper. Of XO ailesi ya. Başka joker kart teklifi de yok yani. Bu tekliflerin hiçbirisi vermiyor. Bir tek ama bir saniye. Pass Royale veriyor. Lan XO ailesi şu an beş yüz seksen lira verirsem ve Pass Royale'i alırsam bakın doksan tane destansı kart veriyormuş. Ben şu an Pass Royale'de yetmiş dörde geldim. Yani Pass Royale'e gelsek buradan alır mıyız acaba? on tane var bakın, on. Sayacağım bunları. yirmi oldu. yirmi oldu. Tamam tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Hadi altmış tane olsun ya. otuz oldu. Hadi. Hadi lan bari XO ailesi on dört seviye yapalım ya. kırk oldu. Hadi lan. Vardır biraz daha. Hadi elli. elli. Bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha. Bir tane daha var. Of, XO Pass Royale alıyorum ya. Lanet olsun. Alıyorum Pass Royale XO ailesi. beş yüz seksen lira. Videoya bak şu an like atmayan varsa like atsın ha. Abone de olun. Zil tuşunu da açın. Aa, beş yüz seksen liraya dürüm yerdim. Hadi alalım şunu. Ver. beş yüz seksen lira Pass Royale'e gitti XO ailesi. Sırf golemi on dört yapmak istediğim için. İnanılmaz bir hırs yani. <laughs> Yaptığım şey şu an çok mantıklı değil aslında. Çünkü golemi on dört yaparak iki yüz tane destansı kart harcayacağıma herhangi bir destansı kartı çok yükseltebilirim yani iki yüz tane kartla, ama havalı değil. on dört seviye golem havalıdır ama. <laughs> Hadi alalım bakalım. on tane buradan joker kart geldi. Geldi geldi. Daha çok daha çok daha çok lazım. Daha çok lazım. Hadi. Hop, bunu da ver oğlum. Bunu da ver oğlum. yüz altmış bir oldu. Durmak yok, durmak yok, durmak yok. Hop yüz yetmiş bir oldu. Hadi hadi iki yüz yapmamız lazım ya. iki yüz. Hop ver bunu da. Ver bunu da. yüz seksen bir oldu. Hadi yüz doksan bir. Haydi yüz doksan bir. Oo işte bu. Son XO ailesi bir tane daha aldık mı bitti bu iş. Ahan da aldık. Ahan da aldık. Bakın iki yüz bir tane. Şimdi sıra
Golemi on dört yapmaya geldi.
Çok heyecanlıyım lan. Vallahi çok heyecanlıyım ha. Yükselt lan. Var oğlum kartımız. yüz doksan sekiz tane joker kart veriyorum XO ailesi. Ve on dört seviye golem. Hadi şimdi bununla da savaşsınlar görelim. yüz bin altın XO ailesi. yüz bin altın verdik. Of vallahi içim acıdı ha. Ama dört yüz vuruyor, altı bin yedi yüz seksen can, altı yüz canım arttı. Yuh, elit seviyesi. Tamam, bu ne? Herhangi bir on dördüncü seviye kartı ilerletmek için elit joker kart kullan. on dördüncü seviye kartlar elit joker karta dönüştürülür. Ayrıca sezon arenaları aşamalı mod ve dükkandan da alınabilirler. Oha, elit seviyesi mi oldu şu an? Ne oldu ya? Bir saniye. Oha, on dört seviye oldu lan golem. Zaten artık bakın destansı kart sanırım ekstra veremiyoruz. Daha çok joker kartımız olsa bile olmaz mı sanırım? Yani şu an golemi on dört yaparak aslında destansı joker kartlarla getirebileceğimiz en yüksek seviyeye getirdik galiba. Bu şu an beni çok mutlu etti. Bakın yıldız seviyesini arttırabiliyorum golemin. Ben ekstra arttıracağım, sonuçta çok geliştirdik yani. beş bin ver lan. Hadi bakayım. Hop, yıldız seviyesi arttı on dört seviye. Altın golem. <laughs> İkinci yıldız seviyesi. Yap lan bunu da yap.
Of, XO Ailesi ikinci yıldız seviyesi. <laughs> Ne oluyor lan? E şimdi ne olacak mesela? Bizim golem, oha, altın XO ailesi. Oha. Bizim golem reis herhalde artık XO ailesi ölmeyecek. Bakın videodaki bile on bir seviye yani. Bizimki on dört. altı bin yedi yüz seksen can. Bence hazırız artık. Destemizin korkunçluğunu görüyorsunuz. Şimdi girelim <laughs> bakalım oyuna. on dört seviye golemle nasıl olacak? üç bin iki yüz kupada hem de, onu da söyleyeyim. üç bin iki yüz kupada on dört seviye golem XO ailesi. Hadi bakalım. Of, şu an bu çok fena olacak. Bence bunu gören rakip şaşıracak biraz. Golem gelmedi mi ya? Express golem gelmedi ya. Tamam, o zaman şöyle ben bir tane mezar taşı koyayım bakalım. Hop. Aa, reis topçu yaptı. <gasps> Golem geldi XO ailesi. Golem geldi. Şimdi bakın şöyle yapıyorum. Mega Minyon'u attım. Hazır mısınız? Geliyor. Geliyor. Golem geldi, golem geldi. Golem geldi XO ailesi. Golem geldi. Buradan mızraklı goblin bırakıyorum. Şöyle tamam. O da şu an deli gibi saldırıyor bize. Full artı full atak yapıyor. Mezar taşı koyalım şöyle, biraz savunmamız lazım ya. Bakın golem ölmüyor. Golem ölmüyor XO ailesi. Golem ölmüyor. Şimdi beşli barbarı yollamak istiyorum. Ama ha, iksirimi harcarsam onu saldırıp şu an oyunu bitirebilir. O yüzden yapmıyorum öyle şey. Bakın sadece izleyin. Şu an savunacağım sadece. Golemi izleyin. <laughs> Golem bitiriyor. Golem bitiriyor. Bob barbarı koydum oğlum, bir şey yapamazsın oraya artık. Hoppala, oyun bitti. Of. Bu neydi lan? Gördünüz mü? Sadece golem bitirdi. İnanılmaz bir şey. Of, nasıl oyundu lan bu? Ve adam golemi savunamadı bile XO ailesi. Sadece saldırmayı seçti artık yani. Şimdi bir daha oyuna gireceğim. Acaba direkt oyun başına golem gelir mi? Sarmaşığın kartuslarını da ver bakayım. Hoppala beleş. Bin altın. Golem çok korkunç duruyor ya. Şimdi XO ailesi ben bir çılgınlık yapacağım. Ve bizim barbar reisleri kaldıracağım. Onun yerine XO ailesi cadı koyuyorum. Cadı reis de yediye yükseltelim şöyle. Bir joker kartımız var mı lan? Vallahi ses birazcık varmış. <laughs> Tamam, cadıyı biraz daha yükseltelim şöyle. Tamam, sekiz seviye oldu, süper. Amacım şu golemi koymak, arkasına cadı yollamak. Bu sayede goleme eğer toplu gruplar falan saldırırsa cadı onları temizler, işte iskelet falan yollar. Girdik bakalım. on dört seviye golemle şimdi nasıl yok ediyoruz? XO ailesi golem gelmedi ama direkt ya. Tamam, mezar taşı şöyle koyacağım şuraya. Aha da koydum. Buradan böyle minik minik gitsin bakalım. Golem gelmedi bak, çok ilginç. Tamam, buraya şöyle mızraklı goblin koydum. Golem hala gelmedi. Mega Minyon'u atıyorum büyücüyü öldürsün diye. Bakın büyücünün ağzını burnunu kırıyor oradan. Şimdi XO ailesi o büyük an. Bakın cadıyı attım. Şimdi cadı oradan yürürken hazır mısınız XO ailesi? Golemi atacağım. Umarım iksir gelirse, ama gelsin artık iksir yani. Oo hadi. Hadi lan. Golemin önüne geçmeyin. Önüne geçmeyin golemin. Oha. XO ailesi bakın. Goleme şimdi vurmaya çalışıyor. Şimdi sarmaşığı atıyorum oraya. Hop sarıldım dostum. Yok et. Hadi cadı vur. XO ailesi. Oyunun hilesini mi bulduk yoksa? Hadi bakalım. Cadı artı golem. Vurun oğlum. Mezar taşı XO ailesi atıyorum. Bir sürü oradan çıksın. Hop tamam tamam. Cadımızı öldüremedi. Cadımızı öldüremedi. Sıkıntı yok. Cadımızı öldüremedi. Şövalye de atıyorum bir tane cadıyı korusun diye. <laughs> XO ailesi ölmüyor. <laughs> Bakın yok ediyoruz. Bravo dedi. Eyvallah, biz de <laughs> ha yapalım. <laughs> <laughs> Çok iyiydi lan, çok güçlü. Bu ne ya? Fazla güçlü değil mi sizce de? Golemi kimse öldüremiyor. Attık mı golemi öldüremiyorlar yani. Bu da bir gerçek. Girdik oyuna bir daha. Of, şu an bakın golem geldi. Şimdi golemi en arkadan, bakın en arkadan yolladım. Şimdi bu reis cadı falan yollamış. Cadı bizde de var, sıkıntı yok. Sakiniz. O cadı bize umarım sorun yaratmaz. Çok iskelet çıkartıyor ama bak öldürmeyin ya golemi. Eksualesi çok kötü oldu bu ya. Tamam, bir dahakine önce mezara atacağım, sonra Exo golemi atacağım. Golemi önce attık bakın. Ve cadının olduğu yere attık. Çok yanlış yaptık orada. Tamam, bizim cadı karşı cadıyı öldürdü. Adam şu an bizim golemin gücünü gördü. <laughs> Öyle de bir şey var XO ailesi. Hadi bakalım. Vurun oğlum. Vurun. Saldırın, acımayın. Vurun, acımayın. Tamam tamam, sıkıntı yok. Savunduk. XO ailesi şimdi şöyle şuradan bir şövalye bastık. Golemimiz geliyor. Golem geliyor. İskelet de bastım. Mızraklı goblin de bastım. XO ailesi sakince kombomuzu bekliyoruz. Golem artı cadıyı bekliyoruz. Bakın mezar koydum. Şimdi cadıyı mı önce golemi mi önce? XO ailesi. Tamam, cadı attı. Ben golemi attım. Lan golemi niye öyle, öyle attım ya? Hadi cadı lazım acil. Cadı lazım acil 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 acil. Geldi geldi geldi. XO ailesi geldi, cadı geldi. Cadı geldi. Vurun oğlum iskeletler, vurun. Acımayın oğlum. Acımayın oğlum. Acımayın oğlum. Tamam tamam, gerek yok şu an bunlara. Mega Minyon atıyorum. Mega Minyon'u attık, süper. Bakın bize bravo attı. Eyvallah kral, ne yapalım yani. Birazcık güçlüyüz. Hoppala. Şövalye attım XO ailesi. Mezar taşını da attım. Haydi bakalım. Vurun oğlum. Acımak yok. Saldırın. Şöyle XO ailesi bakın sarmaşık atıyorum. Sarsın oralara fırrıp diye. <laughs> Of, golemler çok fena ya. Golem artı cadı. Bu işin kitabı budur. Golem artı cadıyı koyarsın da yok eder herkesi. <laughs> Mükemmeldi ya. Mükemmeldi XO ailesi. Mükemmeldi. on dört seviye golemi kimse öldüremiyor gerçekten. P E S Royale'de de bakın biriken bir sürü ödülümüz var gördüğünüz gibi. Bunları XO ailesi hepsi biriktiğinde ve bakın doksana kadar birikiyor. Şu an yetmiş altıdayız yani bayağı yakınız. Hepsini toplu şekilde açacağız ve bakalım nasıl olacak. O da efsane bir video olacak. Onun için de çok heyecanlıyım. Bugün bir çılgınlık yapıp golemi on dört seviyeye yükselttik. O kadar çok destans kartı yapılacak çok şey vardı ama XO ailesi biz bunu tercih ettik. Böyle bir kralız be. Beğeni golemimizle artık XO ailesi herkesi yok edeceğiz. Gerçekten çok eğlenceliydi. Ben çok fazla eğlendim. Burada çıkan videoları izleyebilirsiniz. Ve Instagram, TikTok'a girip beni takip edebilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.